Evet arkadaşlar, temel tığ örgüsü tekniklerinde sizlere ebruli ipten de anlatmak istiyorum. Şöyle üç buçuk numara tığımı alıp ipime göre zincir yaparken ipi tutuyorum. Tığımı doladım, tuttum. Bir kere çevirdim ve ilmek alıyorum.
Aa, kucağımızda taşımamız gerekecek. Bu şeyin ağırlığı biraz
Tığıma doladım, ilmeğin içinden geçirince zincir oluştu.
kaldırın.
Tekrar ilmek alıp içinden geçirdim. Zincir.
İki, üç. Acele edelim. Hava kararıyor. Evet, burada böyle bırakamayız. Bu akşam götürmeliyiz. Doğru. Of, geleneği sürdürmemiz gerek. Hadi, hadi, hadi.
Zincir. Şimdi ilmek kaydırmayı anlatayım. İlmek kaydırma yaparken sondan değil de bir sonrakinden geçip ilmek alıp
Dinlenmemiz gerek çocuklar.
tığın üzerindeki ilmekten geçiriyoruz. Tekrar bir sonrakinin içinden geçip ilmek alıp geçiyoruz içinden.
Dinlendikten sonra tekrar yola çıkarız. Burada bırakamaz mıyız? Evet, bir geceliğine. Aa, bence bırakmayalım. Ne olur Çilek, lütfen. Aa, meyve fabrikasına götürmek gerek, öyle değil mi? Devam etmeliyiz. Lütfen.
Pardon, karıştırdım.
Gelenek. Ama meyve festivali prensesi sensin ve bu kararı sen vereceksin.
İlmek alıp
Herkesin çok yorulduğunu biliyorum.
geçiyoruz.
Yarın piknik için geleceğiz zaten.
İlmek alıp içinden geçiyoruz.
Evet, bu doğru. Götürsek de getirmemiz gerekecek.
Zincirin içinden geçip ilmek alıp kaydırıyoruz.
Bırakabiliriz. Um,
Son ilmeğimiz de zaten sıkı sıkı bağlanmış.
aa, bonbon, kaymak duydunuz mu? Şimdi sesi daha farklı geliyor, öyle değil mi? Hatta sanki bir terslik var. Gidip arayalım.
Şimdi sık iğneden bahsedeceğim ama önce birkaç tane zincir çekeyim.
Belki de bir sorun vardır. Çilek, Ne oldu? Sorun ne? Neler oluyor? Gel de bir bak.
Sık iğne yaparken sondan değil de son yaptığım zincir değil de bir öncekinden batıyorum. İlmek alıp
당연히 물이 최고지. 활활활 뜨거운 불 깜깜한 발로 따뜻하고 아득해 모두 행복해.
tığımın üzerinde iki tane var. İkisinin üzerinden de içinden de geçiriyorum.
뜨거운 맛을 보여줄게.
Sık iğne.
둘 다 너무 무서워.
Şimdi tekli trabzandan bahsetmek istiyorum. Tığımı doladım. Başak modeli gözüken yerden içinden arka tarafına doğru geçip ilmek alıp tığımdaki üç ilmeği de içinden geçiriyorum. Tığı doladım. Başak modelinin içinden geçip ilmek alıp üçünden de geçiyorum.
Her şey yolunda mı? Dost kardeşler.
İlmeğimi aldım.
Olamaz. Tavşanlar bizi soydu. Meyveyi yediler. Hem de son lokmasına kadar yemişler. Oh, bu aralar yiyeceğimiz koca pasta için hevesleniyordum.
İpimi açıyorum.
Festivali olmaz ki. Evet, bu bir gelenek. Eskisi gitti, yenisi bir yerden çıktı. Öyle değil mi Dut Çiçeği? Evet, bu doğru. Çok doğru hem de. Ay yaşasın. Yeni bir gezgin meyvemiz olacak. Muhteşem. Yaşasın. Ay, bayıldım. Ee, neyi bekliyoruz? Hadi gidip bulalım. Bence bu kuşun bir sorunu var. Beni çağırıyor. Seni biz çağırıyoruz.
Bir ipi zincirle yukarı çıkıp ikili trabzanı anlatmak istiyorum.
Sen olduğun için sorumlusun.
Tığ doladım.
Çiçek yarışmasına
Hemen yanındakinin içinden geçip önce iki, daha sonra iki çıkarıyorum.
katılacaksın.
Tekrar tığa doladım. Zincirin içinden geçip ilmeğimi aldım. Önce iki, daha sonra iki.
Tut kardeşlerin hazırlanmasına yardım
Tığ doladım. Zincirin içinden geçip ilmek alıp önce iki, daha sonra iki.
Çiçeği belirli biliyorum. Frambuazlı turta elbette. Yaban mersini. Ziyafet hazırlamaya
Önce iki, daha sonra iki.
yapacaksınız, tamam mı? Anlaştık mı çocuklar? Tamam.
Kaç tane oldu? kırk altı ve
bir, iki, üç zincir çekip bu sefer üçlü trabzanı anlatmak istiyorum. Tığıma bu sefer iki defa doluyorum. İlk zincirin içinden geçip ilmek alıp önce iki, daha sonra iki, en son iki ilmek çıkarıyoruz. İki defa doladım.
Her şey yolunda.
Zincirin içinden geçip ilmek alıp önce iki, daha sonra iki ve en son iki zincirden geçiyorum.
İki kez. Hayır, üç. Ama bulamadım.
İki defa doladım.
Çok üzgünüz. Ha.
Önce iki, daha sonra iki ve en son iki.
Festival ziyafetini nasıl düzenleyeceğiz? Pikniğe çok az kaldı. Çiçek yarışmasının galibini seçmelisin. Ve Dutların konseri de var. E ne yapacağız Çilek kız? Sen ne yapacaksın Çilek? Liderimiz sensin. Evet, söyle Çilek. Ne olacak, ne yapacağız? Evet, ne? Bilmiyorum. Düşünmem gerek. Tek başıma. Hmm. Hmm, bana mı öyle geldi yoksa Çilek biraz gergin mi?
Tekrar.
Aa, ne yapacağımı bilmiyorum. Her şey, her şey öyle zor ki. Ha? Aa, işte yine o. Şu taraftan geliyor sanki, öyle değil mi? Sanki başı büyük bir dertte gibi. Gidip bir kontrol edeyim. Aa, ama beni bekliyorlar. Ne yapacağım şimdi? Of, olamaz. Karar vermek çok zor.
Hiç kolay değil.
Ha? Herkesi mutlu etmek isterken hepsi, hepsi farklı şeyler istiyor. Kimi dinleyeceğime bir türlü karar veremiyorum.